İnsanın insandan korkması dünyadaki en büyük azaplardan bir tanesidir.
Evet inşallah.
En büyük azaplardan bir tanesi. Şimdi toplumda insanlar sokakta hemen hemen herkes birbirinden korkuyor. <laughs> Ya bu çok dehşet verici bir şey. Yani çok kötü. Yani herkes birbirinden son derece emin olacak, çok güven duyacak. Dışarıda insan olmasa güven konusu olması gerekiyor. Mesela tenha bir sokakta 3-5 kişi gördü mü insan güven içinde olduğunu bilmesi lazım. 3-5 kişi gördüğünde güvensiz olduğuna kanaati geliyor insanlar.
İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Mesela bir geçitten geçiyor. Mesela bir kişi varsa çok büyük bir tehlike olmuş oluyor. İki tarafa, karşı taraf da korkuyor, o da korkuyor. Acaba o ne yapacak, o da o ne yapacak diye korkuyor.
Evet.
Hayır, kadın dahi olsa korkuyor yani. Kadın acaba yani psikopat çıkar mı, bir şey yapar mı? Kadın zaten onun her türlü anormallik yapabileceğini düşünüyor.
İnşallah.
Onun için önce toplumdaki güzelliğin oluşması için Allah bize bir kolaylık, bir kılavuz vermiş.
İnşallah.
Kur'an ahlakı. Bunun teşvik edilmesi durumunda, topluma tam olarak uygulanması durumunda bir kere en büyük belalardan biri olan korku üzerimizden kalkar. Yani insanların birbirinden korkması kalkar. Çünkü insanlar şimdi öyle bir hale geldiler ki depremden korkuyor. Virüsten korkuyor. Domuz gribinden, kuş gribinden korkuyor, kanserden korkuyor, sarılıktan korkuyor, başka hastalıklardan korkuyor.
Evet. Evet.
Yahut herhangi bir gıdanın zehirlemesinden korkuyor, ayağa kayıp düşmekten korkuyor, araba çarpmasından <laughs> korkuyor, değil mi?
Korkuyorum. <laughs> İnşallah. Evet.
Ama bunların hepsinden de üstünde insanlardan korkuyor. Yani değil mi?
Evet.
Sokağa çıktığında yani tek başına çıkamıyor birçok genç kız yani, değil mi?
Evet.
Mecburen çıkamıyorlar. Ya bir yere gönlünce gidip oturup istirahat edemiyor yani, değil mi?
Maalesef.
Sohbet edemiyor. İşte bu İslam ahlakının olmamasından kaynaklanıyor. Halbuki vatan satı evin içi olmuş oluyor o zaman. Bütün vatan, bütün dünya evin odası olmuş olur o zaman. Yani annesi, babası, kardeşlerinin beraber evin odasında oturuyor olmaktan daha da güvenlidir.
İnşallah. İnşallah.
Yani bütün dünya güvenli. Gider sokakta yatarsın. Battaniye alır, yazın sokakta çimlerin üstünde yatarsın. Sana kimse karışamaz. Değil mi?
Evet.
Mesela bir bayan gider lokantada istediği gibi yemeğini yer. Ya tek başına istediği gibi gezer gider. İşte bu Mehdi döneminde olacak. Hadislerde de bu açıkça şerh edilmiş diyor. Tek başına bir kadın diyor mesela Şam'a kadar gider diyor.
Gider diyor. Evet.
Yahut hacca gider diyor. Yanında kimse olmadığı halde diyor.
Evet inşallah.
Değil mi? Ama şu an bu mümkün olmuyor.
Çok çok zor. Ahlakın önemine önem verilmesi çok önemli. Yani bunu sanki çok sıradan bir konuymuş gibi görüyorlar. Halbuki toplumun bir numaralı konusudur yani ana konusudur bu. En büyük ihtiyaçtır. Çünkü bir insan psikolojik baskı altındaysa bedenen de sağlığı bozulur. Yani en iyi yiyecekleri yese, en iyi gıdalarla beslense, uykusuna da dikkat etse her türlü hastalık gelir o insana. Yani stresli bir toplumda yaşayan insan için her türlü hastalık kapıdadır. Yani kapıya mesela sokağa çıkıyor, bir anda taş yağmuru, polisi taşlıyorlar, bilmem ne. Mesela adamın hiç ummadığı yere molotof kokteyli atıyorlar. Molotof kokteyli ne demek? Yani ev kundaklamadır. Yani taammüden cinayete değil mi?
Evet.
Tam anlamıyla teşebbüs etmek, tam teşebbüs.
Böyle bir kız öldü zaten otobüse attıkları molotof kokteyliyle.
Tabii. Ya Allah rahmet etsin.
Evet, inşallah.
Tabii inşallah şehit oldu o kardeşimiz de.
İnşallah.
Çünkü yanarak ölüm şehadettir. Bir de böyle dine karşı olanlar, mesela PKK'nın her saldırısında vefat eden kardeşlerimiz, vefat da demeyeyim, hepsi şehit olurlar.
İnşallah, evet. İnşallah. Evet.
Çünkü bir imansız saldırısı var orada.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Çünkü bir Müslüman evladına bu yapılmaz.